Anlıyoruz ki sizlerin de bizler gibi hayatınızda bir takım eksikler vardı. Biz bu akşam bu eksikleri tamamlayacağız inşallah burada hep beraber. Bizler sanatın iyileştirici gücüne inanan bir kurum olarak bu sahnede buluşmamızda emeği geçen herkese, başta koro şefimiz Müge Hale Çetintürk'e ve koro başkanımız uzman doktor Şebnem Altınlı'ya teşekkürü borç biliyorum.
Bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğumuz Medicana Bahçelievler Hastanesi Türk Müziği konserimizde koromuz, Türk Sanat Müziği ve Türk Halk Müziği'ne damga vurmuş şarkıları seslendirecek. Sanata olan sevgileri ve gösterdikleri büyük emek için değerli şefimiz sevgili Müge Hale Çetintürk'e, koro başkanımız Doktor Şebnem Altınlı'ya, başhekimimiz Doktor Cem Başaran'a ve diğer tüm koro üyelerine emeklerinden dolayı yürekten teşekkür ederken siz kıymetli misafirlerimize hoş geldiniz diyor ve iyi seyirler diliyorum.
Ağlasam, inlesem silinmez bahtın karası.
Tadı yok sensiz geçen, ne baharım ne yazım.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Bir gönül hikayesi anlatırdı gözleri.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Şimdi Türk Sanat Müziği diyor ki seni seviyorum ama içimde söyleyemem diyor. Türkü ne diyor? Seni seviyorum, köydeki herkes duysun.
Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aramızda dağlar sıralansa da. Dünya dünya fanisin dünya, dünya dünya fanisin dünya, can ile cananı alansın dünya, yalansın dünya.
Açılsın güller, eller açılsın kollar, kollar ne bilsin eller, eller nani nay nay nay.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık küllere dolaştım.
Genel müdürümüzü ben sahneye davet etmek istiyorum. Birkaç çiçek vermesini arzu ettik genel müdürümüzden. Genel müdürüm gitme, bana da çiçek vereceksin. Ben de onu akşam hanıma vereceğim de.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda.
Bir tek dostuma, her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bir başkadır benim memleketim.
Hepinizin yüreğine sağlık. İyi akşamlar.